Hey! Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun? Geziye! Bu tarafa!
Bu tarafa.
Çocuklar bütün gün ve gece yoldaydık. Ama endişelenmeyin, yarın sabah kampa geri döneceğiz.
Danışmanlar bizi rahatsız edemez.
Hmm. Zaten geziye çıktık. Şimdi gidip biraz ödül kazanalım.
Hadi şansımızı deneyelim.
Knop'a video mu çekiyorsun? Çekiyorum. Pekala gidelim. Knop'a çekiyor musun? Çekiyorum, iyi şanslar. O zaman başlayalım. Aa, kaçırdım. Bir kez daha. Başardım. Bir tane daha yakaladım. Aa, aa, hayır, kaybettim.
Hayır bekle, bende iki tane var. Belki de öyle değil mi?
Bir tane buldum.
İki tane var.
Dana ya sen de? Sen üç tane mi aldın?
Hayır hayır.
Peki o zaman devam edelim. Belki de salıncağa binmeliyiz.
Aa, burada bir fal kabini var mı?
Hadi gidip arayalım. Knop'a çekmeye devam et. Hadi şimdi bu devasa Mickey Mouse'u kazanmaya çalışalım. İlk kim olacak? Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Bu karmaşa da ne? Hayır hayır hayır, kaybettim.
Senindir. Hadi. Dana şimdi senle ben. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Görünüşe göre ben kazandım bunu, değil mi? O fili istiyorum. Ve Diana, hadi Diana. Hadi Diana, hadi hadi.
Hadi Diana hadi.
Şunu mu alacağım? Şu mu? Hadi şimdi deneyeyim. Lütfen lütfen. Sizler beğenerek bizi destekleyin. Yorum bırakın, kanalımıza abone olun, beğen düğmesine basın. Yeni harika bölümler için izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.